Arkadaşlar ben sigara içmem. Sigarayı ağzıma dahi sürmem. Ama var ya bazı böyle kızlar geliyor. Leş gibi sigara kokuyor. Cin itici yani insan nefret ediyor.
En çok şunu, şunu ya üf, <laughs> en çok şundan nefret ediyorum. Sigara içmediği halde sigara kokan insanlar. Mesela ben. <laughs> Yani bilmiyorum insanlar neden içiyorlar yanımda. Git ötede iç arkadaşım, yanımda içme.
Çok fazla abartılı bir koku olmadığı sürece bence iticilik yok. Hayır, kız hem pistir hem de leş gibi sigara kokuyordur. Temizliğine özen göstermiyordur. Eyvallah itici. Ama gel gelelim böyle rahatsız etmeyecek derecede bir koku varsa bence itici değil.
Şimdi sigara içen kız sigara koksa eyvallah. Ama sigara koktuğu için o parfüm sıkıyor. O sigarayla parfüm kokusu böyle birleşiyor. Bana böyle geliyorlar, geliyorlar bana. İşte o koku itici bir koku. Acayip derecede sinir bir koku.
Ya sigara kullanıyorum ama sigara kötü kokan bir şey. Bu erkek olsun kız olsun. Kimin üstüne sinmişse o herkese itici gelir. Kullanan bir insan olarak ben bile o kokudan rahatsız oluyorken iticidir yani. <laughs> Bu kokuyu önlemek çok da zor değil.
Bayılırım.
Sizce sigara kokan kız itici mi? O kadar da itici bir şey yok yani. İçiyorlar, kokuyor ama sakız çiğneyince geçebilen bir şey. İticiliği falan yok yani bu işin.
Sigara kokan kız itici midir? Sigara kokan kız hiç itici olur mu amına koyayım ya? Tiryakisi olurum ben onun ya. Vallahi diyorum ya.
Yo bak.
Kız diyorum oğlum, sen kız mısın?
Ha kız dedim yarak.
Sigara içen bir kız için koku, sigara kokusu tabii ki itici olabilir ama e, ben sigara içtiğim için sigara kokusundan pek rahatsız olacağımı sanmıyorum. İçen kızdan da rahatsız olacağımı sanmıyorum.